Senden kanka mı olur sevgili mi?
Sevgili ama değerini bilene. Yok, kanka olmaz benden ya.
Kimle?
Senden.
Kanka olur. Yani şimdi ikimizin arasında ben anlamadım.
Ben kanka olurum ya ben. Ben öyle öyle yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok, bu kadar.
Benden.
Kanka mı olur sevgili mi?
Kanka, kanka olur. Yani psikolog gibiyim ben, psikiyatrist gibiyim. Herkesin sorununu çözebiliyorum. Sevgili de olur tabii ama zaten şimdiki aşklar...
Şimdiki aşklar yalan olmuş, ben yine aşık.
Biraz psikoloji gerektirdiği için evlilikler de o yüzden çok çabuk bittiğinden dolayı artık şimdiki aşklar psikolojik bir şekilde ilerlemesi gerektiğini düşünüyorum. Yani çünkü o yüzden evlilik terapistliği falan diye bir meslek çıktı. Halbuki çoğu onların boşanmış insanlar. Boşanmamış insanlar bunu bilemez. Yanlış mıyım?
Buradan tüm evlilik terapistlerine selam.
Oradan tüm evlenecek insanlara. <laughs> Öyle daha doğru olmaz mı? Evlenecek insanlara selamlar yani.
Yani o sevgi kişisel, yani nasıl desem duygusal bir şeydir.
<laughs> Sonuç kanka mı sevgili mi olur senden daha iyi?
Yani benim tek sevdiğim birisi var. Başka ben...
Tamam. Peki kızlar, sizden kanka mı olur sevgili mi?
Kime göre? <laughs> Neye göre yani? İkisine göre değişir.
Benden bir şey olmaz ama benim yarim olur. Kısaca öyle, öyle. Bizde öyle.
Ya ikisi de uyar bana.
Ne olursa olsun. Kanka olsun.
Kanka olur.